Evet arkadaşlar merhaba. 31 Temmuz 2022 Pazar günü ayın sonuna geldik artık. Temmuz ayını da bitiriyoruz ve yeni bir aya, Ağustos ayına geçiyoruz arkadaşlar pazartesi itibariyle. Evet, sabah yarışlarında Kranji'deyiz. Singapur'da böyle küçük, böyle çok da büyük olmayan bir şablon çıktı karşımıza ama 7'li plase ayağını başlayalım. Birinci koşu 9.30'da handikap 1 ve 48 puanlı safkanlar bir araya gelmişler. Handikap 3 yukarı İngilizler 1400 başlığımız var. Çim pist. 2 tane sentetik var zaten bugün Kranji'de. Yani bu normalde 11-12 koşu var orada da. 7 tanesini alıyoruz biz. Son 7 taneyi alıyoruz, öyle söyleyeyim. Saat bölümü yüzünden. Evet, burada 1 numaralı Malibu Beach ilk atımız bizim bu Pinheiro ile. 2 numaralı Kranji ile Javel Vlad Duric. 6 numara Awesome Conqueror İsmail Seyfuddin ve 8 numaralı Auspicious Day Siov'la. 1, 2, 6 ve 8 numaralı safkanlar arkadaşlar diyoruz buraya bu birinci koşu, yani 7'li plasenin başlangıç ayağı. Artık 4000-5000 lira mı tutuyor, tevzi ne kadar tutuyorsa. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor sabah 10'da. Handikap 44-67 puan arasında safkanlar. 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Altının ilk ayağında 1 numaralı In All His Glory Vlad Duric ile yine. 2 numaralı Istataba İbrahim. 9 numaralı Laksana Kevin Hakim. Ve 5 numaralı Russian Twist Ron Stewart. Evet, burası 1, 2, 9, 5 ama AGF oranlarında bu ayakta varsa yani çok yazmak istemiyoruz arkadaşlar. Biraz size de kalsın. AGF'ye göre bakın bu 9 biraz böyle ön planda gözüküyor sanki. Burada Gravation yazmadık. Bir ona da bakmak lazım. 4 numara Gravation'da yazılabilir arkadaşlar herhalde. Evet. 1, 2, 9, 5 ve yer olan için 4 dedik. Üçüncü koşu handikap 1'e 48 puan arasında safkanlar 3 yukarı İngilizler 1200 metre sentetikteyiz bu sefer. Burada 9 numaralı Burgundy Lad Kasım Aşuşari ile ilk atımız arkadaşlar. 9 numaradan iyi bir koşu gelecek gibi duruyor. Yeni Zelanda, saf Yeni Zelanda orijin Burgundy yavrusu. 10 numaralı Global Spirit Ron Stewart'la. 8 numaralı Rich Fortune Siov. 7 numaralı Fight to Victory Koh. Böylece 5 at tamamlanıyor. 9 ön planda dedik. 10, 2, 8, 7.
Dileyenler burada tabii 2 ve 3 ekürler. Hani onu da yazmış oluyoruz da. Dileyenler burada arkada tabii bu Pinheiro denen vatandaş buralara gelmiş ama neyse. Siz bir bakın AGF oranlarına göre eksik olanı tamamlarsınız. Burada. Bu üçüncü koşuda. Evet, dördüncü koşuya geldik. Şimdi handikap 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Bir hız koşusu izleyeceğiz. Burada 3 numaralı Rocket Ship Pinheiro ile Banko. Evet, burada tekrar kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Gelmiş bu safkan. Bir tane daha bankomuz var. Bir de alternatif bankomuz var. İstiyorsanız tabii ki yer değiştirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Burada biz bu safkanı, Rocket Ship'i Pinheiro ile banko olarak görüyoruz arkadaşlar. Beşinci koşudayız. Handikap 1'e 48 puanlı safkanlar yine. 3 yukarı İngilizler 1800 metre çim piste çıkacaklar. Burada da 1 numaralı Wind Rhapsody Mark Lerner'le Banko. Evet, koşu vereceğini düşünmüyoruz. Mark Lerner zaten güçlü bir jokey, tecrübeli jokey. Yani burada rakibi artık AGF oranlarına göre bakacağız arkadaşlar. Yani hemen hemen 4-5 tane atın burada geliri var. Bu Louis Philippe Buzel'in bindiği şu Tai Will Do bile. Tavi Will Do. Black Shin bindiği Süper Ataş. Süper Atas. Evet. Şafrizal. Fleming Green. Bakmak lazım tabii eğer at yazacaksınız. Bizim bankomuz 1 numara. Yani burada 3 numara Pinheiro ile burada da 1 numara Wind Rhapsody, Mark Lerner'le. Antrenör Takaoka. Japon antrenör. 6. koşu Kranji Stakes'teyiz. 35.960 dolar ikramiye var. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada da bir tane alternatif bankomuz var. O da Michael Clements'in antrenör ettiği bu İbrahim biniyor. Spirit of Big Bang 2 numara. Burada da bizim alternatif bankomuz. Rakipleri 5 numaralı Quarterback Japon orijin Safkan. Yine Michael Clemens antrenör ediyor. Ve 6 numaralı Stenmark Yusuf'un bindiği. Evet, bu da Teako Racing artık Japon mu nedir? So High Class da var. Yani yazmak istedikten sonra burada 3 numarayı da yazmak lazım. İki alternatif banko 5, 6 ve 3 numaralı safkanlar diyoruz buraya arkasından. 7. koşu handikap 44 ve 67 puanlı safkanlar burada 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar.
Arkadaşlar burada biraz at yazacağız. 12 numaralı Red Dragon Kasım Aşuşuari. 4 numaralı Straight and Arrow. Evet, Mark Lerner. 6 numaralı Deception Kevin Hakim. 7 numaralı Limscraft Pinheiro ile ve 10 numaralı Summer Wind Kennedy, Matthew Kennedy. Son olarak da 1 numaralı Fortune Changer CEO'la. Evet, burası 12, 4, 6, 7, 10 ve 1 numaralı safkanlar. 6 safkan yazdık buraya ama siz de yazabilirsiniz tabi. Özellikle Deception'ın ilginç bir I Am Invisible. Kevin Hakim 6 numara. Biraz dikkat çekici. Black Shin'in mini Lucky Imperator yazmadık. 3 numara dileyenler onu ilave edebilirler. Black Shin. Bu Hong Kong'dan geldi bu vatandaş. Evet arkadaşlar. Böylece Kranji'yi tamamlamış olduk. Kranji ile ilgili videonun sonuna geldik. Chester var. Ve aynı zamanda Saratoga var tabii. Saratoga'da da iki tane bankomuz ve iki tane de alternatif bankomuz var. Saratoga için premium üyelik gerekiyor biliyorsunuz. Evet, güzel bir pazar sabahı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Kranji ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Her şey gönlünüze göre olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.